Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Arçelik homewhiz altmış dört elli beş W F. Şimdi bu Arçelik bulaşık makinesinde altmış bir kırk dördün, altmış dört kırk dördün daha da geliştirilmiş hali. Bu homewhiz zaten uzaktan kontrol, e, yapılabiliyor bu makinede. Ayrıca destek servis fonksiyonu var. Burada şu tuşa, destek servis tuşuna üç saniye basılı tutunca onlar sizi arıyorlar. Ee, ekstra kurutma, hijyen, ekstra hijyen var. Ee, hızlı elli sekiz normal yıkama diyebiliriz. Ben bunu kullanmayı düşünüyorum. Eco elli ve program indirme özelliği var. Güncellenebiliyor. Bugün tabii bu otomatik kapı açma teknolojisi de var. Her yıkamadan sonra. Mesela altmış dört kırk dörtte, e, her programda kapı açma teknolojisi yoktur. Şöyle bir içini açalım. İçini biliyorsunuz zaten. Ben bugün ne işlem yapacağım? Ona geleceğim. Bardak koruma, sepetler vesaire falan var. Şunu bir indirelim. Bunu da şöyle çıkarttık. Şöyle bir koyalım. Şimdi bugünkü işlem bu. Bulaşık makinesi tuzu. Ne yapacağız? Hemen buradan kapağımızı açacağız. Şöyle. Şimdi bunun içinde su yok. Buna su doldurmamız gerekiyor. Şimdi bu bulaşık makinesi sıfır olduğu için daha şu an ilk kez açılımını yaptım. Ve bulaşık tuzu ekleyeceğim. Dolayısıyla su olmadığı için su dolduruyorum. Bir kenara dur bakayım. Şöyle. Allah Allah. Evet. Taşana kadar dolduracağım. Dolmak üzere. Ve doldu. Hemen şimdi tuzunu ekleyeceğim. Bint Activit diye bir şey. Yani tuz tuzdur. Kalite bakmadım. Bim'den aldım. Dolduruyorum şimdi tuzu. Taş. Zaten temizleyecektir onu. Makineyi. Taşana kadar dolduruyorum.
Su taşıyor ama. Aynen. Bu taştı ama biraz şöyle vursak. Bir tahta kaşığımız olsaydı iyiydi. Daha evi yeni yeni kuruyoruz nişanlımla. Taştı bu zaten. Zaten bu kutu onu dolduruyor. Bir kullanımlık. Şimdi kapağını takacağız. Şöyle. Evet. Aynen. Şimdi heh, tık sesi geldi oradan. O tık sesini duyduktan sonra kapanmıştır diyebiliriz. Şunu takalım. Makineyi de kapatalım. Makinemiz bu. Sıfır, daha ilk kez kullanıyorum. Şimdi bunu e, açalım. Şuradaki işaretler, bu deterjan yok demek. Şimdi bunu, bu da yanıyordu. Bulaşık tuzunu koyunca bu kapandı. Şuradan otuz dakikaya otuz beş derece bir çalıştıralım. Çalışsın. Ve bastım. Şu an çalışıyor. Burası sıfırlanınca bitirecek. Evet. Sıfır aldığım için ilk yıkamayı kendi kendine yapsın. İçinde bir şey olmadan. Tekrardan bulaşık makinesiyle ilgili e, program indirmeyi, diğer yıkama türlerini, destek servisi belki canlı yapabiliriz. Deneyeceğiz. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere.